Hepinize tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çekiliş günü. Acelem olduğu için hemen hızlıca çekeceğim. Her şey hazır. Bazı arkadaşların mesajları, mesela şu arkadaş Roblox adı falan gözükmüyormuş. Burada gözüküyor, bana gelip Discord'dan söyledi. Buradan yapmışlar mı yapmamışlar mı zaten göreceğiz. Çekilişi başlat dedik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arkadaşımız kazandı. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Şimdi bakalım yapmış mı? Katılıyorum yazmış. İsmini de yazmış. Hemen istek atalım. Şöyle, sen kazandın kardeşim. Hayırlı olsun. Yayınla. Şöyle. Arkadaşa isteğini de atalım. Şu an biraz acelem olduğu için hemen çıkmam gerekiyor. Hayırlı olsun. Çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Takipten çıkmayın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere.